Yıl bin dokuz yüz altmışların ortası. Türkiye'nin doğusunda Bitlis'in köylerinde korkunç bir fısıltı yayılmaya başladı. Yeni doğan bebekler tuhaf rahatsızlıklarla dünyaya geliyordu. Kimi kolsuz, bacaksız, kimi yılan derisiyle kaplı. Hatta tek gözlü doğanlar bile vardı. Köylüler bunun bir lanet olduğuna inandı ve çareyi Belkıs Ana'da aradı. Onu büyücüyle tanıyorlardı. Hatta Dabbe filminde de Bitlisli Belkıs olarak anılmıştı. Köylüler kapısına dayanıp yardım istediklerinde Belkıs bunun günahlarının cezası olduğunu söyledi ve her aileden bir çocuk getirmelerini istedi. Tanıkların ifadesine göre bir gece iki gözü olmayan bir bebek getirildi. Kadınlar Kur'an okuyordu, Belkıs bebeğin yüzüne tuhaf işaretler çizip garip sözler söyledi. İşte o an kara bir gölge beşiğe yaklaşıp çocuğu aldı ve hızla kayboldu. Köylüler çığlıklarla dağıldı. Bir baba iki çocuğunun sağlıksız doğduğunu anlattı. Biri şekilsiz kollu, diğeri yılan deriliydi. Belkıs para istemedi. Sadece o çocuğu vermelerini istedi. Ayrıca bir domuz öldürüp derisini getirmelerini, kanını da her gece içmelerini emretti. Adam dediklerini yaptı. Bir gece domuz derisini bebeğe sardı. Belkıs üç kez oğlunu bu belayı kaldırmak için feda ediyor musun diye sordu. Baba ediyorum deyince kapı kendi kendine açıldı. Kara gölge bebeği alıp gitti. Köylüler birkaç yıl sonra yeni çocukların sağlıklı olacağını sandı. Ama yine hastalıklı doğurdular. Tekrar Belkıs'a gittiler fakat evi bomboştu. Jandarma kayıtlarında muhtar evde kimse yaşamamış gibiydi. Eşyaların üzeri toz kaplamıştı dedi. Olayın en gizemli tarafı jandarmanın Belkıs Ana'ya dair hiçbir kayda rastlamamasıydı. Sanki hiç yaşamamıştı. Bu yüzden bazıları onun insan değil, çocuk sahibi olamayanlara musallat olan bir cin ya da ifrit olduğuna inandı. Peki bu anlatılanlar ne kadar gerçek? Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle Bitlis ve çevresindeki takipçilerimizin yorumlarını merakla bekliyoruz.